Evet arkadaşlar, yine uzun güzel binalar falan filan var. Size yine gezdireceğim.
Ve yağmur yağıyor arkadaşlar.
<laughs> Evet, yerler çok ıslak gördüğünüz gibi.
O yüzden kötü bir haldeyiz. Um, arkadaşlar dün şeyden sonra, o kötü yemekten sonra mutlaka güzel bir Türkiye İstanbul Plus'a gittik.
Arkadaşlar içeride yemek yemediğimiz için çekemedik. O yüzden evet, ben size güzel yerlerle karşılaştıracağım. Evet, polis burada, neyse hadi sonra gör.
Buraya kapı buradan buradan.
Arkadaşlar çok güzel şeyler var.
Ayşe bak, telefon ıslanmasın.
Arkadaşlar Kanada Başbakanı'nın ofisi bura, burada arkadaşlar. Bu da dua ettikleri yer inşa ediliyor. Daha orası da yapılıyor. Şöyle yeşil arkadaşlar yine bir yere geldik. Hiçbir fikrim yok neredeyiz. Şöyle göstereyim. Çok güzeller. Yine. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yine çok güzel bir yerdeyiz. Spor, ne bileyim bir yerlerdeyiz. Güzel şeyler var.